Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Profesör Doktor Mustafa Zülküf Altan'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Türker Bey.
Hocam şimdi tabii genetik konusunda özellikle çok çalışmalar yapılıyor ve siz ona genetik terörü diyorsunuz, değil mi? Direkt oradan başlayalım isterseniz. Bu konu neden kullanılıyor ve kullananların amacı ne hocam?
Evet, derin bir konu, derin bir konu. Şimdi daha önceden de bahsetmiştim. Gerçi siz programları hani ikiye bölüp yayınlıyorsunuz.
Evet.
O yüzden izleyicilerin de bilmesinde fayda var. Yine çünkü altına değişik değişik hani yorumlar da gelebiliyor. Bu konu yine benim akademik çalışma alanlarımdan biri değil. Hep söylüyorum, ben bir öğretmen eğitimcisiyim ama 90 yılından itibaren ciddi manada genetik okuyorum.
Evet.
Bu da nereden başladı? 90'lı yıllarda tıp fakültesi 4. 5. sınıflara mesleki İngilizce çeviri dersleri vardı. Ben heveslendim. Bu dersleri ben yapayım dedim. O dersleri yaptırırken de çocuklara hep işte çeviri metinleri götürdüğümde genetikle ilgili çeviriler götürüyordum. Kitapta da bunu bahsediyorum. Biyoloji ve Teknoloji Terörü adlı kitabımda detaylarıyla bunu okuyabilirler. Çocuklar da hocam niye bize bu genetik konusu, yavrum öğrenin bunları, ileride çok duyacaksınız. Çünkü 90'lı yıllarda Türkiye'de genetik falan çalışılmıyordu, bilinmiyordu. Varsa da bir iki tane hani profesyoneli bilirdi bu işleri. Yani benim hevesim, isteğim, öğrenme arzum 90'lı yıllarda başladı. Ve 90'dan beri de çok ciddi manada genetik okuyorum. Öyle olunca da zaman içinde bir sürü şey birikti, bir sürü şey öğrendim. Hani neden genetik terörü diyorum? Çünkü artık genetik işi başka bir yere evriliyor. Yani önce neyle başladılar biliyorsunuz? Genetiği değiştirilmiş de ürünlerle başladılar, değil mi? Tarım ürünleriyle başladılar.
Evet.
Daha sonra bu hayvanlarla devam etti. Bakın genetiği değiştirilmiş o GDO'lu ürün dediğimiz şeyler artık öyle böyle değil. Bunlar zaten insan DNA'sını komple değiştirdi. Artık bunu bolca bahsediyoruz. Ondan sonra hayvanlar genetikler değiştirilmeye başlandı. Klonlama işi 90'lı yıllarda hatırlayın çıktı. Şimdi hayvan, kitapta yine link veriyorum. İzleyenler bir tane genetiği değiştirilmiş de hayvanlar diye internete bir arama yapsınlar bakalım. Karşılarına neler çıkıyor. Bakın şok olacaksınız. Şok, şok, şok. Hem de öyle böyle değil. Hatta öyle bir şey deniyor ki mesela 2002 yılında çok önemli bir dergide çok önemli bir çalışmanın sonuçları paylaşıldı. İngiltere'de 582 binin üstünde ya da o civarda modifiye edilen, klonlanmış hayvanlardan bahsediliyor.
Yani aklınıza gelebilecek her türlü hayvan genetiği değiştirildi ya da modifiye edildi. İnternete girdiğinizde göreceksiniz. Yani sokakta gördüğümüz köpeklerin çoğunun genetiğiyle oynandığı için o haldeler. Artık işte köpekten falan geçildi. Şimdi inekler yapılıyor. İşte efendim şey yapıldı. 2023'ün Şubat ayındaydı. Yani yıllık 18 bin ton, düşünebiliyor musunuz? Bu da ömrü hayatında 100 bin tonun üzerinde süt üretecek bir şeyden bahsediliyor.
Evet.
İnek yapıldı, Çin'de yapıldı. Bak, o olağanüstü bir şey. Bu normal değil. Hayvanlarla bu şekilde oynanması normal değil. Yani sadece köpekle...
Yani burada bir tanrıcılık mı oynuyorlar hocam?
Efendim?
Tanrıcılık mı oynuyorlar?
Oraya geleceğiz tabii. Oraya geleceğiz. Tanrıcılık oynama değil. Şimdi yalnız bunu da söyleyeyim. Bu ifadeler 2000, yani bu anlattıklarım 2021'de piyasaya çıkan Terör Ya Öyle Değilse adlı kitabımın içinde vardı. O kitapta maalesef yayınlanmadan önce değişik yayın evlerine göndeririz. O yayın evlerinden biri el altından, ben kim olduklarını biliyorum, el altından bir şekilde servis edildi. Yani bu konunun benzerleri başka şahıslar tarafından da anlatılmış olabilir. Çünkü onu da yazıyorlar. Diyorlar ki ya hocam bu zaten söylenmiş. Ya söylenmişti de o insanların geçmişine bakmak lazım. Nerede yazmış? Detaylı bilgi veremezler. Size daldan dala konu anlatırlar. Yani detaylı bilgi verme şansları yok. Çünkü oturup kimse bunları okumaz etmez. Ama adamın eline siz bir belgeyi tutturursanız, internetten de iki tane Google Translation'dan bir şey bulursa arkasını da işte yazıyor Türkçesini, size belge diye gösteriyor. Bunlar yapıldı. Sadece şeyde hayvanlardaki yapılanlar işte tanrıcılık kısmıyla tanrıcılık oynuyorlar kısmına girmiyor. Daha büyük şeyler var. Bu işte sadece biyolojik terörde değil, teknolojik terörde de geliyor. Neden terör diyorum ben? Onu da açıklamıştım daha önceden. Yine açıklayalım. İnsana ve insanlığa yapılmış her şey terördür diyorum. Benim terör tanımım budur. Bu bazen bir eğitim uygulamasıdır, bazen bir testtir, bazen bir biyolojik silahtır, bazen bir virüstür, bazen bir genetik oynamadır, bazen bir tıbbi uygulamadır. İnsanlığa ve yapılmış olan kötülük hepsi terördür. Şimdi bakın inekten bahsettik. İşte koyunlar biliyorsunuz 90'lı yıllarda yapıldı. At klonlandı. Bu çok önemlidir. At diğer hayvanlara benzemez. Klonlanması da zordur. Önce Amerika'da yapıldı. Bu nesli tükenen bir Moğol atı vardı. Onu klonladılar. Daha sonradan geçen haftalarda, aylarda Çin'de yarış atı klonlandı. Bu ne demektir? Sürekli yarış atı, kazanan bir yarış atını klonladılar. Yani sürekli kazanan ya da işte atlama yarışmalarında başarılı olmuş hayvanları Ne yaptılar? Klonladılar. Ve bunun sütler oluştu.
Yani onun klonlanması onun yine başarılı olacağını mı anlamına geliyor hocam?
Efendim?
Klonlanan atın da başarılı olacağı anlamına mı geliyor?
Tabii ki başarılı olacak. Çünkü siz sağlam genleri alıyorsunuz. Bozuk genler biliyorsunuz, bunu anlatmıştık kısmen. Bir başka programda ben anlatmıştım. Bunun isterseniz nereden buraya gelindiğini söyleyelim.
Tabii.
Şimdi DNA konusu ya da genom konusu, bu arada gen ya da genom Yunanca bir kelime. Ya doğurmak anlamından geliyor. Doğum yapmak, doğuma sebep olmak. Ya genetik kelimesinin açılımı bu. Yunanca bir kelime. 80'li yıllara, 90'lara gelinceye kadar aslında çok fazla bir şey yapılamıyordu, yapılmıyordu. 20. yüzyılda ortaya daha fazla çalışmalar yapıldı. Birinci Dünya Savaşı'nda işte Almanlar bu konuda çok iyiydiler, Japonlar çok iyiydiler ki hala Japonlar, en sonunda bir şeyden bahsedeceğiz. İnanılmaz bir bilgi paylaşacağım. Japonlar bu konuda hala çok iyiler. Gen çalışmaları 20. yüzyılın başından itibaren patlama yaptı. 90'lı yıllarda ortaya çıkan bir genom, Human Genome Project diye, İnsan Genom Projesi diye bir proje başlatıldı. Bu proje kapsamında ilerlemeler sağlandı. 2000'lere geldiğimizde ise bu sefer başka bir şey ortaya çıktı. Ne ortaya çıktı? CRISPR yöntemi dediğimiz. Yani ne demektir CRISPR yöntemi? Makaslama, edit etme. Ya böyle elimin boğumları gibi düşünün. Elimin boğumları gibi düşünün şeyi, siz söyleyin genleri. İşte efendim burada hatalı bir gen tespit ediliyorsa bu boğumda, sıralamada onu çıkartıp kesip alıp yerine sağlam geni yerleştirme. Şimdi bu yapılıyor. Bu o tespit edildikten sonra ve insan gen haritası işte 2003'te büyük bir kısmı çıkmıştı. Efendim 2017-18'lere gelindiğinde de %80-90 ama 2021'de insan gen haritasının tamamı tespit edildi, bitti. Yani haritamız artık gen çalışan insanların elinde. İnsanlar da genetik hatalarla doğarlar. Yani bizim doğmamız da zaten bir biliyorsunuz bir virüs nedenidir. Yani virüsler ister istemez ya da bakteriler, şunlar bunlar doğuştan bazı genetik hatalar meydana getirebiliyor. Böyle olunca da o genetik hatalardan kaynaklanan şeyleri düzeltmek amacıyla yola çıkıyor bilim adamları. Yani bir aslında kandırmaca, iyi niyet, tamam çok güzel. İşte Alzheimer'a sebep olan gen artık biliniyor.
Diyabete sebep olan gen biliniyor. Bunlar bilindiği için de biz o diyabete sebep olan geni buradan çıkartacağız. Yerine sağlam bir gen koyacağız ve böylelikle siz ne yapmayacaksınız? Artık siz ve sizden sonra gelecek nesilleriniz diyabet olmayacak deniyor. Buraya kadar gayet güzel değil mi?
Evet, evet.
Evet, buraya kadar gayet güzel. Ama sorun nerede başlıyor? Sorun şurada başlıyor. Tamir eden aynı zamanda bozandır. Bakın çok net. Tamir eden aynı zamanda bu. Bu terörde de, gerçek terörde de öyledir.
Doğru.
Gerçek terörü başınıza musallat edenler sizi o terörden korumak için ortaya çıkarlar. Türkiye'nin başına terörü kim musallat etti?
Hocam o kelimeyi çok kullanınca, YouTube politikaları gereği videoyu arkaya düşürüyor.
Ondan sonra hangisini?
Az önce söylediğiniz 5 harften oluşan T, E, R, Ö, R kelimesini.
Anladım.
Bunu ne kadar çok kullanırsanız video o kadar çok izlenmesi düşüyor. Yani bunu izleyicilerimiz de bilsin diye söylüyorum.
Tamam. Anladım.
Maalesef küresel sistem bize bu kısıtlamaları getiriyor.
Onu bilmiyorum.
Oyunu kuralına göre oynamak zorundayız.
Doğrudur. Doğrudur. Ben şimdi diğer arkadaşlar gibi ya da bu işleri anlatanlar gibi daldan dala daldan dala bir kelime söyleyip arkasını boş bırakmak istemiyorum.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Çünkü bu konuyu çalışmış, bilmiş, kendince tabii, kendimce, ben bir genetik uzmanı değilim, hep söylüyorum. Ama meraktan bu kadar öğrenen bir başka biri varsa o da çıkar gelir. Ben bildiklerimi paylaşmak istiyorum, paylaşıyorum. Şimdi buradaki yapılan şeyler burada kalmıyor. Yani sadece bir Alzheimer'ınıza, Parkinson'a ya da diyabetes işte efendim yardımcı olalım, sizi düzeltelimle kalmıyor. O bir taraftan mesela ne oluyor biliyor musunuz? Germline, yani üreme hücreleri üzerinde yapılacak gen terapisinin kalıtsal değişikliklere sebep olacağı. Sizin bundan sonraki işte bir ırkın, bir ülkenin genetik yapısını bile değiştirebilirsiniz. Eğer bu tür oynamalarla işte sebep şey verilirse, ne yol açılırsa kimin ne yapacağını bilmiyorsunuz. Nereye kadar gidecek? İyi niyetle nereye kadar gidecek? Kötü niyetle nereye kadar gidecek? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Mesela 2001 yılında Amerika'da genetiği değiştirilmiş ilk bebekler doğdu. Bunu çoğu insan bilmiyor. Bu ilk bebekler nasıl bir yöntemle doğdu biliyor musunuz? Oplazmik denen bir transfer yöntemiyle. Yani sağlam bir kadından yumurtaları normal babanın işte efendim şeyleriyle, spermiyle döllendiriliyor. Kısır olan anneye aktarılıyor. Bakın bunlar yapıldı. Daha sonra dediler ki ahlaki değil bu, iptal edelim. Siz bu işlemin iptal edildiğini ya da yapılmadığını düşünüyor musunuz?
Hiçbir zaman.
Binlerce binlerce merkezde bunlar hala devam ettiriliyor. Yani tamamen bir genetik yapı değiştiriliyor. Kimse bunun farkında bile değil. İşte efendim geldik şeye, ne gelelim? 2018 yılına götüreyim sizi. 2018 yılında da Çinli iki bilim insanı oturdular, ne yaptılar? Bu işte HIV'ye, AIDS'e sebep olan bir şeyi tespit ettiler. Hücrelere girmek için kullandığı bir reseptör. Yani işte bir DNA bozukluk genini tespit ettiler. O reseptörü oynayarak buna da CCR5 deniyor. Gen yani. CCR5 geni AIDS'in hücreye girmek için kullandığı bir gen. Bu geni değiştirdiler. Böylelikle iki tane çocuk yaptılar. Lulu ve Nana. Şu an bunlar yaşıyor. Bu çocuklar ve bundan sonra o çocuklardan doğacak hiçbir çocuk asla ve kat'a AIDS'e yakalanmayacak. Düşünebiliyor musunuz?
O kadar.
O kadar tabii. Bunlar artık yani gerçek ötesi falan gibi bakılmasın. Bunların daha neler gelecek, daha neler var. Yani bu şu an şey ediliyor. Bunun da bakın getirdiğim nokta şurası. İnsanın, kitapta da bahsediyorum. İnsanın kozmik odasına girildi artık.
Hmm.
İşte virüs de buydu ya da sıvı işte de buydu. Artık kozmik odaya girildikten sonra insanın her tarafıyla oynanması adeta bir neye dönüştü biliyor musunuz? Kedi fare oyununa dönüştü. Resmen kedi fare oyununa dönüştü.